Selam arkadaşlar, ben Pro Ender. Arkadaşlar bugün sizlerle birkaç tane haritamı göster arkadaşlar harita oluşturacağız. Arkadaşlar bu haritalar cidden çok güzel bug'lar içerecek. Mesela arkadaşlar bu nasıl ya adlı haritamız bu şekilde bir harita arkadaşlar. Barley ultisiyle arkadaki kemikleri kıracak. Sprout'sa en son Barley'i öldürdükten sonra şuradaki yani topu bir yere atıp ultisini attığı anda yani Sprout'la hangi tarafta kemik kırıldıysa o tarafa ışınlıyor. Arkadaş bir saniye yazma. Bir saniye arkadaş. Arkadaşlar geldim. Şimdi bu arkadaşımıza olayı anlattım. Anladı, o da Barley aldı. Ben Sprout aldım. Zaten onun hesabında Sprout yok. İki hesabı var. Ana hesabında da Sprout yok. Lan saldır. Ananı öleceğim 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 öleceğim. Tamam, ben şu şekilde bir atayım, topu da almayalım topu. Bak. No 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 no. No. No God no. Abi hayır, öldürdüm. Arkadaşlar bazen cidden <laughs> sorunları var. Arkadaşımız bir kırsın. Ben topu şu şekilde atıyorum. Lan bir dur da bir topu koyayım da. Bir saniye. Arkadaşlar öf ablam geldi. Öf, içine etmek zorundasın abla illa.
Özür dilerim, bilmiyordum.
Tamam git. Git sonra anlatırsın, videom bitsin bir. La bir dur da atma. Ya atma bir daha. Al gol ol. Aa, olmadı. En son topa ben dokunmuş. Okey. Arkadaşlar bu şekilde topu al. Top artık benim kalemde bu şekilde kaldı arkadaşlar. Topu alabiliyorum. Arkadaşımız bana atamıyor işe. Ben de ona bir şey atamıyorum. Neyse. Bu şekilde arkadaşlar topun mavi görüntüsü arkadaşlar mavi görüntü geldiğinde topla sekmiyor görmüş olduğunuz gibi. Top bende. Arkadaşlar şimdi ben nasıl buradan çıkacağım? O arkadaşımızın yanına gideceğim. Yani Sprout'un böyle vuruşlarının böyle içeride sekmesi de çok güzel görünüyor. Üçte bir de olsun. Thank you, thank you, thank you. Of abi ama cidden çok güzel görünüyor. Okey, şimdi biraz abi bu benimle sekiyor. Ha, kendi yaşına çekmeye başladı.
Ve boom. Nice. Boom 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 boom. Ah, abi hadi. Na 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 no na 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 no. Thank you. Diğer ikinci haritamıza geçelim. Arkadaşlar, bu haritamızda tamamen Daryl'e özel bir harita arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu arkadaşlar Daryl'ın ultisiyle beraber şu en sona kadar gitmeye çalışıyoruz. Bak şimdi hazır verelim. Arkadaşlar, oyun başladığında ben geleceğim. Ah, hemen başladı, üzgünüm. Okey. Şimdi işte. Ah, okey. Okey. Ultimizi kastık. Ben şu şekilde attım. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ikimiz de. Aa, abi az kalsın en sondaydı. Abi hayır hayır, sakın vurma sakın. Sakın. Hayır ya, beni beklesene. Abi beklemiyor bu beni ya. Lan. Lan bir bekleseydin olmazdı sanki. Ölüyordun sanki beklemeseydin. Arkadaş ya. Sinir ediyorlar. Ultim senin üstüne atmam mı ben? Neyse, şu şekilde ben bir gaza doğru gideyim. Din din din. Ha? What? Hello. Det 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 det. Thank you. Arkadaşlar, ben şu şekilde ulti master atarım. Bu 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 bu. What? What the? Aa, I'm sorry bro. What? Abi ikimiz nasıl aynı yere geliyoruz? Bu nasıl mantık? Abi bu nasıl şey? Neyse. Arkadaşlar, öbür haritamıza geçelim. Arkadaşlar geldim. Sonunda anca anlarlar artık beni. Lan dur, daha ben alıyorum da. Arkadaş karışmayın bana. Arkadaş karışmayın. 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 Bak Abdül. Abdül. Hak ettim bunu Abdül. Ben aksesuarım zaten bir işe yaramayacak. Bip. Bak. Ne sıkıyorsun lan? Ne sıkıyorsun lan Paco? Ha? Ha kanka? Neyse. Arkadaşlar bu saklambaç haritasıydı. Bir türlü anlamalar gitti ya. 36 saattir ne anlatıyorum ben acaba? Abdül gider misin?
Gelebilir. Abdül git. Abdül git. Rico. Oğlum bu haritayı bilen kimse yok mu ya? Abi iki kişiyle oynanmaz bu oyun. İki kişiyle oynanmaz. Ciddi anlamda oynanmaz bu oyun. Sana Poco'yla alabileceğini mi sanıyorsun tüm yükleri? Hello, what? Ha? What? Thank you. What? Diyorum. Sen ne vuruyorsun amına? Thank you. Ha? Thank you, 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 thank you. Abarttın sen. Ay, ciddi anlamda abarttın ama sen. Ha? No. No, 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 no. Nice. Neyse. Bu haritamız da bu şekildeydi arkadaşlar. Öbür haritamıza geçelim. Arkadaşlar şimdi bir başka haritamıza geçtik. Ben burada Edgar'ı almak istiyorum kesinlikle. Hadi burada Edgar'la. Hadi hazır. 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 Okay, let's go. Let's go, come on. What? Hello, what the fuck? Okay, ben az bastım. Abi onun güneş vermesi olsaydı o beni diye yalnız uçurmuştu diyeceğim. Atlayamadım o kadar uzağa. Thank you very much. What? Ha? Adam kafayı yedi. Neyse ben şu şekilde bir kasaya vuruyorum. Ulti atıyorum. Thank you, thank you, thank you. Acaba videonun ismi ne olsa? Kasayı yumrukladım mı olsa? Neyse ben saçmaladım iyice. Neyse. Hadi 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 hadi. Abi %10 kalmış. Bana hala artistik taslıyor ya. Kırarım. Nice. Neyse. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bye bye.